Kardeşlerim, selamın aleyküm. Dostlar nasılsınız görüşmeyeli? Dünden beri görüşmedik. Yine bir yürüyüşteyim. Saatleri on sekiz sıfır yediyi gösteriyor. Aşağı yukarı kırk beş elli dakikalık bir yürüyüş yapacağım ve bunun sonunda ne kadar kazanacağım acaba? Tabi videoyu genellikle yeni kullanıcılar izliyor ve o yüzden acaba bu adam ne yapıyor, ne kazanıyor, neyden bahsediyor diye hep temelden anlatıyorum. Umarım bu eski kullanıcıları sıkmıyordur. Ama her güne yeni bir muhabbet var yani. Her gün insan kendisi bile değişiyor. Oyunlar değişiyor, fiyatlar değişiyor. Ya da ne bileyim başka o gün anlatacağım bir şey aklıma geliyor. Hem yürüyoruz hem sohbet ediyoruz. Canlı yayın yaptık mı? Dün yaptık. Bugün de belki bu videodan sonra canlı yayın yapacağız. Bildirimleri açarsanız dostlar ne zaman yapacağımız belli olmuyor. Bir gün erken çıkıyoruz, bir gün geç çıkıyoruz. Şu saatler ama benim için çok verimli saatler ya. Eskiden beri bunu söylerim. Bilmiyorum şey insan doğasıyla mı ilgili, psikolojiyle mi ilgili? Hani böyle verimli hissettiğim bir saatler vardır. İyi hissedersin kendini yani, akar böyle bir pozitif olursun falan. Benim için bu saatler genelde hep böyledir. Bilmiyorum. Yürüyüşümüze çıktık. Şimdi dostlar yeni gelenler. Para kazandıran uygulamaları anlatacağım. üç tane yürüyüş uygulaması göstereceğim. Bunları soracaksınız ki hangisini tavsiye edersiniz başlangıç? Hepsini tavsiye ederim. Tavsiye ederken şöyle tavsiye ederim yalnız. Ondan mı başlayayım, bundan mı başlayayım diye başlamayı kafaya koyduysanız üçüne birden başlamakta fayda var yani. Tavsiye ederim derken illa girin bu uygulamaya, şöyle iyi böyle iyi demeyeceğim. Çünkü zarar ettiğiniz de olacak, düşüşlerin geldiği de olacak. Az sonra biraz anlatacağım onları. Yani tavsiye ederken biraz abarttım ama şey, bu konuyu açıklarken abartıyorum yani. Ama bu konu önemli çünkü adam ben de görüyor. Giriyor sanki uygulamanın sahibi benmişim gibi ya da benim bir avantajım varmış gibi. Sadece burada para kazanılabilir, böyle bir potansiyel var diyorum ben. Kazanırsanız sevinirim o yüzden. Bir bakın. Bir göz atın. Ha kafana yatmazsa girmezsin falan. Ya da azar azar girersin, bir şeyler yaparsın. Çok güzel bütçelere ulaşan takipçilerimiz olduğu için, yazdıkları için bana bildiğim için söylüyorum. Benim de hoşuma gidiyor yani benim sayemde birileri bir şey kazandıysa. Ha benim sayemde ya da benim aracılığımla ya da benden gördüğü için kaybeden de olmuş mudur? Olmuştur. Ben ettiğime göre onlar da olmuştur. Ama bizim takipçilerimiz o şeyde yani o ne diyelim olgunlukta. Bu işi elli kere ben bu uyarıları yapıyorum o yüzden. Çünkü adamı bilemiyorsun. Hani sen bir video yapmışsın, bir uygulama göstermişsin. Mesela sen on dolarlık giriş yapmışsın. Adam on bin dolarlık girmiş mesela. Herkesi takip edemiyorsun. Bilmiyorsun sana yazmadığı, söylemediği, yorum yapmadığı sürece. Bazı takipçilerimiz var. Abi ben seni daha kaç yıldır takip ediyorum diyor. İlk defa görüyorum ya da hatırlamıyorum, bilmiyorum. İletişim halinde olursak iyi olur. YouTube'a beğenin, yorum yapın. Ben bunları pek söylemem ama bunlar e, videoları öne çıkartıyor. Hype diye bir şey var. Sola kaydırıp hype verin. E, be, tweetleri beğenin, retweet edin falan. Daha fazla kişiye ulaşalım. Daha güzel olur. Hocam para kazandıran uygulamaları görmeye geldik. Bir sürü hikaye anlattın ya. Kaç dakika geçti diyeceksiniz. üç dakika geçmiş. Hadi o zaman uygulamaları yavaşça anlatalım.
Bu stepn Go uygulaması. İki tane ayakkabı alıyorsun, birini yakıyorsun, diğeriyle yürüyorsun. Gayet basit. Fiyatlar düşebileceği kadar düştü. Daha da düşebilir tabii. Ama şu an yeni gelen kullanıcı için on on beş dolara bir sistem kurulur, başlanır. Bir ayakkabı yakınca seni kırk beş gün idare eder. Çünkü iki enerji harcayacaksın başlangıçta. Sonra ayakkabıları yaktıkça üç, dört, beş diye gideceksin. Bakın biz dokuz enerji harcıyormuşuz. yüz elli beş Go Game Token kazanıyoruz. O da bir dolar falan yapıyor. Ha gün gelir artar mı? Artabilir yani. Kaybedecek çok bir şey bence kalmadı. E, on beş dolar kaybetsen ne olur, etmesen ne olur. Biz ilk ayakkabımızı yirmi bin G M T'ye almıştık. iki bin beş yüz dolar falan yapıyordu. O zaman da günlük yetmiş seksen dolar kazandırıyordu. Tabii ilgi çekmesi için ilk başlarda öyle olur. Sonra düşer düşer düşer. Hani bir dolar ben kazanmazsam da şu an artık batacak bir yerim yok yani. Öyle düşünebilir. Yeni kullanıcı için söylüyorum. Neyse, oyunun içerisinde bir sürü detaylar da var. Ayakkabıları çoğaltabiliyorsun, alabiliyorsun, satabiliyorsun, yükseltebiliyorsun. Farklı kazanç yöntemleri de var. Şans kutusu için yürüyüp kutular düşürüp kutuları açabilirsin. Uzun uzun hikayeler. Baştan sona hepsini anlattım. Bu an-, göstereceğim uygulamalara girersek anlamadığımız yer olur mu derseniz hepsinin videosunu yaptık. Ee, yine de hiç çıkamadığınız yerlerde de bir bireysel yardımcı olmaya çalışıyoruz. Telegram, Twitter, YouTube yorumlarından. Evet, güzel mantıklı bir yorumsa, sıkışmış bir yorumsa, cevabı varsa bizde ki vardır büyük ihtimalle. Hani boş muhabbete eğer hepsine cevap vermeyebiliriz ama <coughs> çünkü öyle bazen kullanıcı arkadaşlarımız da geliyor. Geçen birisine baktım, beni o kadar oyalamıştı ki. Hiçbir çıkarım olmadığı halde bu adama tek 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 anlatıyordum. Şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır. E, soruyordu hani cevapsız kalmasın diye. Baktım yıllardır kullanmamış uygulamayı, görüyorsun ya şeyini. Kardeşim uygulama şey yapmayacaksan niye uğraştırdın bizi o kadar? O yüzden artık ben de birebir öyle çok fazla zaman harcayamıyorum. Ama gerçekten bellidir yani, adam sıkıştıysa bir cevabını bulamıyorsa o önemli bir sorudur. Ona cevap her türlü veririz. Evet, ne anlatıyorduk? Bu uygulamanın, bu uygulamaya girmek için gift back kodu diye bir şey veriyoruz. Ben de unutuyorum. Eskiden her hafta oluştururdum falan. Kazançlar azaldı diye mi, talep azaldı diye mi, soran yok diye mi bilmiyorum. Gift back kodu isterseniz oyuna girmek için zaten kod isteyecek sizden. Gift back kodu oluştururuz. O da size artı bir kazanç sağlıyor. Havadan gelen bir kazanç oluyor. O şekilde girersiniz. Sorarsanız yorumlarda falan göndeririz. Bu böyle. Buradan dedik bir dolar kazanıyoruz. Şimdi göstereceğim üç uygulama var. Hepsi aynı anda açık. Bak bu yönü güzel. Ve benim bir telefonum daha var. Bu üç uygulama onda da yüklü. Onda da aynı şekilde açık. Oldu mu sana bir yürüyüşte altı x? Böyle yapabilirsiniz. Azar azar bir, mesela bir değil de iki olur şimdi. bir dolar değil iki dolar olur. Çünkü bir telefon daha var. Stepn'e bakarız kaç dolar kazanıyoruz. Bugün bir G S T pump yaptı herhalde. Ee, onu da iki ile çarparsın. Superwalk'u da iki ile çarparsın. Oldu mu sana bir sekiz on dolar.
Evet. Şu yoldan karşıya çarpılmadan bir atlarsak devam edelim. Şimdi Stepn Go'yu özetledik. Gelelim Stepn'e. Bu ikisi aynı ekibin uygulaması. Stepn'in dördüncü yılını kutluyor. Biz de ilk günden beri içindeyiz. E, Stepn Go da birinci yılını geride bıraktı. Şimdi bu uygulamada biraz daha mantık basit aslında. Sistemi bir kere kuruyorsun, ayakkabıları alıyorsun. Soketli, taşlı ayakkabılar alıyorsun falan. Onları anlattık hep. Ve ömür boyu devam. Diğerindeki gibi ayakkabı yakma yok. Diğerinde kırk beş gün sonra bir daha ayakkabı yakarsın. Sonra bir daha, bir daha. Bak mesela ben şimdi bunda dokuz enerji harcarsam bir ayakkabı doksan enerji veriyor. Günlük yeni başlayan iki enerji harcadığı için kırk beş gün gidiyor. Ama biz mesela dokuz enerji harcasam on günde bir ayakkabı yakmam lazım. on günde bir ayakkabı yakmam lazım. Tamam. Ama bu step'inde sistemi bir kere kurdun, ayakkabı yakmak falan yok. Bir kere yatırım yapıyorsun. Ömür boyu kullanıyorsun. Bir süre sonra amorti olursun. Belki sekiz ay olur, belki bir yıl olur. Ondan sonra da azar azar damlar. Tabii bütçene göre, ne kadar yatırımına göre o kadar kazanç var. Biz beş yüz G S T kazanıyoruz. G S T'nin fiyatı bugün bir pump yaptı. Dünkü videomuzu izlediyseniz videoda da canlı yayında da bayağı bir kaymıştım bunlara. Eskiler bilirler. Ben kaydığım zaman bunlara bir pump yaparlar genelde, uygulama bir kendine çeki düzen verir. Şaka yapıyorum ama gerçekten de benim tepkilerim böyle tam hak ettiği zaman olduğu için aslında o böyle bir dipten sekeceği yerler falan oluyor. Ee, tesadüf de diyebiliriz ama büyük bir tepkinin gelişi de ekibi bir parça dürtmüş olabilir ki eskiden hafta sonu pumpları meşhurdu. sıfır virgül sıfır kırklardan bakın elli beşlere kadar, elli sekizlere kadar gitmiş. Şu anda da sıfır virgül sıfır elli beş, yüzde yirmi dört artış sağlamış. sıfır virgül sıfır sıfır elli beş. Bu arada arkada bir kritik shot aldık. Bilmiyorum duydunuz mu? Superwalk'ta bazen böyle size beş kez kazanç verdiği bir hediye gelir. Çarpı bin. Neden? Çünkü buradan beş yüz kazanıyoruz. Şundan beş yüz kazanıyoruz. Diğerinden de beş yüz. Oldu mu sana bin G S T? Hadi buçuğunu görme. Tamirdi, carttı, curttu. O kadar gitmez de. beş dolar kazanıyoruz iki telefondan. bir bir, iki de oradan geldi yedi. Superwalk'tan da üç kazansak kazanmıyoruzdur ama düz hesap olsun diye söylüyorum. on dolar al sana on dolar. Bu step'inde uzun zamandır kazançlar düştüğü için, tokenlerin fiyatı düştüğü için çok tepki vardı genel olarak Twitter'da. Kullanıcılarda, eski kullanıcılarda falan. Ee, ekip bunu hani biz daha ölmedik ya bir şeyler yapacağız gibi, buradayız gibi bir tepkisel token pumplama yapmış olabilir. Eskiden bunları çok yaparlardı. E biraz da yapmalar lazım. İnsanlar yıllardır kullanıyor bu uygulamaları. Hep düşüş, hep düşüş olmaz. Arada bir sevindirirsin. Yeni giren adam mesela buralardan girdiyse sevinir. Ulan dün beş dolar kazanıyordu, bugün on dolar kazanıyoruz. Tabii o kadar artmadı da. Ee, böyle birazcık hani pozitif şeyler de yaşanması lazım ki yeni kullanıcı gelsin, uygulamanın bütçesi artsın falan, böyle yavaş yavaş İlerleyelim diye düşünüyoruz. Burada G S T az önce gösterdim, tokeni kazanırsın. Normalde şuradaki üç yüz limiti vardır. Biz onu arttırdık. Ayakkabıyı güçlendirdik. beş yüz G S T kazanıyoruz ikişer hesaptan. Güzel uygulamadır. <clears throat> Şey olarak, kullanış olarak ayakkabıları çoğaltabilirsin, yükseltebilirsin, alabilirsin, satabilirsin, yakabilirsin. Taş düşürmek için yürüyebilirsin. Aynı, aynı mantık Stepn Go ile aynı ekip zaten. Ee, kendi içerisinde farklı etkinlikleri, çekilişleri falan olur. Böyle bir pasif gelire ben bir yerden başlamak istiyorum derseniz bunu da kullanabilirsiniz. Bu uygulamalar nasıl kullanılır? Baştan sona oynatma listeleri var. Böyle bir sistem nasıl kurulur? Ayakkabı nasıl alınır, nasıl seçilir? Hepsinin videosu var. Birazcık hemen girmeden önce araştırmanızda fayda var. Dediğim gibi bana bir faydası yok. Kendi araştırmanızı yapınız. Superwalk en sevdiğim. Superwalk da yine benzer uygulamalardan. Dikkat ederseniz hep aynı şeyleri söyledim. Ayakkabıyı marketten alıyorsun, yürüyorsun. Taşlar takıyorsun, güçlendiriyorsun. Daha çok ayakkabı alıyorsun, enerjin artıyor. Sadece yanlış anlayanlar var. Sadece yürüdüğünüz için. Mesela adam diyor ki hocam ben günde elli bin adım atıyorum diyor. Ama adam mesela garson diyelim. Sürekli bulunduğu bölgede ayakta oturuyor, duruyor. Bizim bu işimize fazla yaramıyor. Bize konum değişecek, böyle çıkacak adam yürüyecek, tamam mı? Böyleyse işiniz ya da günlük hayatınız. O zaman güzel bu uygulamalar size uyar. Ya da yürümüyorsan bile akşam çıkıp ben yürürüm dersen, sabah akşam ne zamansa, internetin olduğu sürece, G P S çektiği sürece her yerde olur. Yürüyüş bandı falan gibi olmaz ama hareket etmen yeterli değil. Konum değiştirmen lazım. Uygulamayı kandırmaya yönelik de düşünmeyin. Onları da paketliyorlar. Öyle hackerlık şeyleri var işte. Hackleme diyelim. G P S'i gösteriyor. Değişmiş gibi gösteriyor. Yürümüş gibi gösteriyor. Ya da ne bileyim işte başka yöntemler düşünmeyin. Adamlar çünkü sizden önce düşündü. Onların önlemini aldı. İki telefona kadar hesapları yükleyip yürüyebilirsiniz. İkiden sonra yakalamalar başlıyor. Onları da bir şekilde zorlarsanız, eşleşmeli yürürsünüz. Çapraz yürürsünüz falan. Üç telefona kadar. Hatta iki iki telefon iki kere farklı yürüyüş yaparsanız eh yani o zaman daha da kazancınız katlanır. Mesela ben şimdi on dolara yakın kazanıyorsam buna benzer iki telefon daha yapsam, kırk beş elli dakika yürüsem bunlarla, sonra bir de onunla kırk beş elli dakika yürüsem ki yürünür. bir buçuk iki saat yapsa on dolar değil yirmi dolar kazanıyor olurdum. Tabii ki onu kazanmak için de biraz daha bu kadar yatırım yaptığım kadar yatırım yapmam gerekirdi. Yapılabilir yani, hatta full zamanlı bile yapsanız, buraya biraz yatırım yapsanız insanı geçindirir. on dolar dedik, bakın şu an bizim çok yüklü bir sistemimiz olmamasına rağmen, ha çok da az da değil, bunu bir hesaplamak lazım ama fena değil yani, orta halli bir sistemde on dolar dediğin kardeşim on çarpı bir de dolar bazında olması güzel. Dolar sürekli artıyor biliyorsunuz. kırk bir nokta beş, belki U S D T kırk iki oldu bilmiyorum. dört yüz on beş T L mi günlük? Çarpı otuz. on iki bin beş yüz asgari ücretin yarısı. Dediğim gibi iki hesap yapsan asgari ücret kazanıyorsun ki biz, ben hatırlıyorum videolarım vardı, kapağı aklımda kalmış. Asgari ücretin üç katı kazandıran ek gelir falan diye Vulcan'da bir uygulamamız da vardı. Onları falan anlatıyor. Düşün, asgari ücretin üç katı. Ki yakın zamanda mesela şunun videosunu yaptıysak, ben öyle abartılı başlıklar atmayı sevmiyorum da Step and Go'da da seksen doksan dolar kazandığımız zamanlar vardı günlük. Ama ayakkabı da pahalıydı. Aynen baş, başa baş geliyordu yani yatırıma göre normaldi falan. Neyse, sana on iki bin bir ek gelir olur. Kaç para yatırırsan olur. Yani bir senede kazandığını düşün. Mesela yüz elli bin desek on ayda yüz yirmi bin kazanırsın değil mi on ikiden? yüz elli bin lira yatıracaksın. Örnek veriyorum. Rakamları tamamıyla atıyorum. Ben zaten T L olarak fazla bilmem hesabını. Şey, Amerika'da yaşadığımız için değil yani. Bu uygulamalarda dolar bazlı bakılır diye söylüyorum. Ee, mesela diyorum ya işte bir yıllık bir parayı amortisör konuşabilirsin. Yatırdığın parayı bir yılda çıkaracağını düşün. yüz elli bin lira yatırsan on iki bin lira kazarsan falan gibi öyle bir şey oluyor, tamam mı? Ki işler kötü gidebilir, bir yılda çıkmaz. Bir buçuk yılda çıkar belki yatırdığın para. İşler iyi gider, yedi sekiz ayda amorti olabilirsin. Tabii kimisine çok geliyor bu rakamlar ama dostlar yedi ay, sekiz ay sonra yatırdığın parayı geri alıyorsun. Böyle işler var mı? Varsa söyleyin de biz de girelim. yüz bin dolar yatırayım, yedi sekiz ay sonra geri alayım mesela. Tabii biz öyle büyük girişler yapmıyoruz buraya ama atıyorum elli dolar yatırdıysak bir, bir senede o elli doları geri alıyoruzdur yani. İşler çok kötü kötü gitmediyse. Neyse kardeşim ya, para az veya çok, siz kendi kararınızı verin. Ben size kendi hesabımı yaptım. Ben on dolar kazanmıyorum şu an aslında ama on dolar üzerinden yaptık. Ama sen belki beş dolar üzerinden yaparsın ya da yirmi dolar üzerinden de yapabilirsin. Sadece bir fikirdi yani benimki. Evet, ne anlatıyordum ben? Superwalk'ı anlatıyordum değil mi? Superwalk biraz daha böyle ne bileyim bana güzel geliyor. Ta eskiden beri kullandığımız uygulamalardan. Daha böyle bir gariban dostu gibi geliyor. beş dolara ayakkabıyı alıyorsun. Çok böyle seni şey yapmaz, e, yarı yolda bırakmaz. Alırsın. Beğenmedin satarsın gitsin. İstersen beş bin dolara da ayakkabı var. Yürürken arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Ee, pazarı çok güzel kullanılıyor. Fiyat teklifi verebiliyorsun. Oyun içi bir sürü etkinlikler oluyor. Ayakkabıları çoğaltabiliyorsun, yakabiliyorsun, satabiliyorsun. Marketten sadece alsat yaparak kazanan arkadaşlarımız var. Güzel karlar edenler Superwalk'ta bilmiyorum daha çoğunlukta gibi bana gelen mesajlardan, bana yazdığınız sürece ben biliyorum. Güzel çekilişlerden, etkinliklerden ödül kazandırdığımız veya katılmasını sağlayıp kazanan arkadaşlarımız oldu. Ne bileyim, daha bir pozitif gibi, daha bir kullanıcı dostu gibi geliyor bana. Ama hepsini kullanmakta fayda var. Bakın bugün G S T, dün mesela birisi girdiyse bugün bir uyandı, aha yüzde yirmi beş daha fazla kazanıyorum dedi. Tamam. Olabiliyor yani.
Arada koskoca postmodern abiniz bunlara bir fırça kayar, bunlar kendine gelir. Şaka tabii, adamlar benim video izleyip de dur ulan postmodern bize kızmış demez de. Ee, zaman zaman da böyle kaymakta ve eleştirmekte fayda var. Evet hocam, üç tane yürüyüş uygulaması gösterdin. Aşağı yukarı bunlara girişlerle ilgili maliyet şeyi yaptık. Şu Stepn'inki biraz daha detaylıdır. İşte ayakkabıyı seçeceksin. Soketli, taşlı falan. Güzel bir ayakkabı almak, bulmak. Ee, onlara taşlar takmak. Ee, birazcık şey ister. Odaklanma ister, tamam. O yüzden maliyet hesabı da zor. Superwalk'ta mesela gidip hemen bir ayakkabıyı yüz dolara alabilirsin. Markette yüz dolar verip alabilirsin. Ama yüz dolarlık bir ayakkabıya yetmiş dolar teklif verip yüzde yetmiş en az verebilirsin. yetmiş dolar alırsan senin maliyet hesabı allak bullak oldu. Çok daha ucuza geldi. Tamam mı? O yüzden direkt şu kadar yatırırsan bu kadar kazanırsın türü uygulamalardan değildir. Onlar da genelde scam ve ponziler olur. Hani yüz dolar yatır, V I P bir ol, şu kadar kazan. yüz dolar daha yatır, şöyle ol falan. Bunlar öyle değil. Öf, öf, yorulduk be kardeşim. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka Postmodern'in kanalına <laughs> reklamları bir yapalım. Telegram'dan bir şeyler göstereceğim de. Girmişken kendi kanalımızı da gösterelim kardeşim. Bakın burada yazışmaya kapalı. Kafanız ağrımaz, kimse sizi görmez. Günlük bir iki tane mesajımız olur. Önemli şeyleri atarız buradan. Dostlar, farklı kazanç için çeşitli uygulamalar var. elli tane uygulamaya girmeye gerek yok ama. Bu üç tanesi bak uzun yıllardır kullanıyoruz bu üç gösterdiğim yürüyüşü. Bir iki tane de böyle Telegram'dan airdrop, çekiliştir, whitelist'e girmektir ve benzeri. Airdrop'tur, bilmem nedir, play to earn'dür. Yanına koyuyorum ki güzel oluyor. Böyle elimiz şimdi mesela bunları açtık. Bunlara yapacak bir şey yok. Ama oyun olsaydı böyle bir kurcalayacaktık değil mi? Elimiz alıştı artık bunlara. Buna benzer uygulamalar da var. Birkaç tane de onlardan anlatalım. Sleepagotchi Lite vardı. Şimdi Sleepagotchi'nin tam sürümü çıkacak. Onunla ilgili o yüzden şu an değil. Uygulama tam sürümü çıkıp işte N F T'ler alınır, satılır, günlük kazançlar olur hale gelirse videosunu tekrar yaparız. O yüzden onu eski bilenler için söyledim. Ee, Crypto Hunter vardı. Crypto Hunter'la sanırım ilişkilerimiz koptu. Ee, şimdi yeni bir şeye çıkıyor onlar. Yeni uygulamalarına çıkıyorlar ve orada da yine N F T paketleri falan satılacak. Biraz zorladım ben ekibi bu konuda. Ee, onlar da fazla böyle şey yapmadı. Sanırım ben yokum diyeceğim Crypto Hunter'la ilgili. Şu an ben yokum. Ben size bir şey söyleyene kadar da yokum yani. Sanırım yedi sekiz Ekim'de çünkü şeye çıkacaklar. Görürseniz, girerseniz, girmezseniz ona kendiniz karar verin, tamam mı? Ben videosunu yaptığım, yaparsam sizlere Telegram'dan, Twitter'dan yazarsam, yani girersem yazarım. Ama bilmiyorum, pek hoşuma gitmedi tavırları. Ben de uzak kalmayı düşünüyorum şu an.
Şimdi başka. CAPYBOBO. Artık bu uygulama da bitti sayılır. Airdrop için kullandığımız bir uygulamaydı ve bayağı bir kullandık bunu. altı ay falan oldu mu? Airdrop zamanı geldi. Bu ay içinde bu airdrop verir artık. Geçen ay verecekti. Ee, yetişmedi ya da borsaların durumuyla ilgili falan dediler. Bu ay ben bekliyorum. Ee, yeni girmek için geç ama bilgi olsun diye söylüyorum. Burada uygulama sizi yönlendiriyordu ve görevleri yapıyorsunuz. Mesela bizim şunun süresi bitmiş. Bunda da elli dokuz gün kalmış falan. Böyle birazcık yatırım da yaptık buraya. Görevleri yaptık. Belirli bir sıralamamız oluştu. Onun üzerine ne kadar kullandığımız, ne kadar harcadığımız, ne kadar oyun içi para topladığımızla ilgili belirli bir airdrop alacağız. Onu da sonra satacağız ve kar edeceğiz ya da zarar edeceğiz. Bakarız duruma göre. Bunu da geçiyorum ama bu uygulamaları biz Catizen'le başladık ve e, Bombi ile devam ettik. Bombi biterken CAPYBOBO'yu verdi bize. CAPYBOBO bitiyor. Artık bize yine yeni bir uygulama verdi ve onun adı da Call of Odin's Chosen'mış. E, aşağıya açıklamalarda linki bıraktım. Telegram'a bıraktım. Twitter'a bıraktım. Uygulamaya yerinizi almanızı tavsiye ederim. Yatırım yapmasanız bile tıklayın, bir oyunda kaydınız bulunsun. Çünkü bazen tarihe dayalı etkinlikler falan olabiliyor. Kaydınız olmuş olur. İleride de sararsa zaten uygulama başladığı zaman ben videolarını yaparım. Anlatırız. Belki orada biraz yatırım yaparız. Bakalım CAPYBOBO'dan bir kazanç sağlayabilecek miyiz? Birçok arkadaşımız da öyle söylüyor zaten. Hocam işte CAPYBOBO da güldürmezse, çünkü Bombi'de biraz zarar ettik önceki oyununda. Biz artık uğraşmayacağız diyen arkadaşlarımız var. Siz bilirsiniz dostlar. Ben artık tam gaz devam. Bilmiyorum. CAPYBOBO da birazcık kazandırırsa oradan kazandığımızı buraya aktarırız. Bir şeyler yaparız. Burada on dört arkadaşımız katılmış. Çok daha fazla takipçimiz var. Ya önünüze düşmedi ya görmediniz ya da önemsememiş olabilirsiniz. Tekrar bu videonun altına da linkini bırakayım. Tıklayın, yeterli olur. Zaten şu an oyunda bir şey olmadığı için oyunda kaydınız bulunmuş olur. Hem belki bizim de takipçi sayımız arttıkça ekiple iletişimde daha elimiz güçlü olur. Bir sıkıntımız olursa söyleriz falan. Bunlar etkiliyor. Adam bakıyor yani, kaç kişi getirdin kardeşim sen diyor. Bir şey söylesen yardımcı olabiliyor sana mesela. Birinizin sıkıntısı olsa. Burada Viking temalı olacak. Vikingleri savaştıracağız. Gemimiz falan olacak herhalde. Gemiyi yükselteceğiz. Askerler olacak. Bakalım. Anlatırız. Çık ulan sen de hayatımızdan dedik. Twitter'ımızı da gösterelim. Reklamlar. Sanırım ekip şikayetleri dikkate aldı demişiz. Yüzde kaç artmış o zaman? on dörtmüş. Şu an yüzde yirmi beş artmış. Hadi bakalım. Bakın bin kazandığın için sıfır virgül sıfır sıfır beş olsa beş dolar kazanıyorsun. altıya çıksa altı dolar kazanıyorsun. İşte rakam arttı. Hani oradaki rakam artışını küçük görmeyin. Ee, bayağı etkiliyor.
Burada da böyle küçük birkaç etkinlik, çekiliş mekiliş, e, varsa gönderiyorum. Fazla gürültü patırtı goy goy olmaz bizim hesapta. Bu şekilde ilerliyoruz. Aşağıda açıklamalarda bu linkler var. Hem Telegram hem Twitter. Çık ulan çık dedik. Sen de çık hayatımızdan. Evet. Neyimiz kaldı? Rap'ten gari diyoruz ve piyasalara da bakıp bitiriverelim o zaman. Hepsi düşerken yukarı gidiyor. Kardeşim yukarı giderken pamplasaydınız ya. Her şeyi biz mi söyleyelim? Yukarıdakiler oyun tokenleri. Daha dün bahsettim bunları. Her gün aynı şeyleri artık anlatmayalım. Arada bir fiyatları tek tek söylüyorum. Ee, daha dün yaptığımız için dün izleyen adam o yine aynı fiyatlar falan demesin. Gerçi bakın mesela dün yaptık, hani hocam bugün de yaptın diyorsunuz ya, bakın bugün yüzde yirmi beş bir artış var. Bütün dün anlattıklarımızla şu an arasında yüzde yirmi beş fark var mesela. Ki bizim hani çok fazla kazanmadığımız için bizi fazla etkilemiyor ama yüksek hesaplılara düşün. yüzde yirmi beş kazanç değişikliği oluyor mu sizin kazançlarınız? Az değil yani. Bitcoin hayvancı yüz yirmi bire kadar yükseldi. Hatta yüz yirmi ikileri geçti. Sonra yüz yirmi birlere kadar düştü diyoruz bakın. Bitcoin yüz yirmi bire düştü diyoruz. Ne kadar hızlı alışıyoruz ya gerçekten. Ivır zıvır. Başka da elimizde bir şey yok. Paramız da yok dostlar. Bakmayın siz böyle biz atıyoruz tutuyoruz da. Gerçi ben hiçbir zaman öyle bir şey söylemedim. Zaten de olmadı yani. Olan, olmayan bir şey de söyleyemem de. Hani hocam sen çok mu para kazandın bu uygulama? Zengin mi oldun diyorsanız yok. üç beş dolar on dolarlardan bahsediyoruz. Onu da getiriyoruz. Başka bir oyuna yatırıyoruz. Onda da batıyoruz. Gitti paralar. Paramız olmadı ama bilmiyorum, olmaması da bazen konuşurduk bu konuları. Daha mı iyi? Daha mı kötü? Bilmem, neyse hadi uzun hikaye, felsefe yapmayalım. Videoyu bitirelim. Sterlin hayvancığı elli altı yirmi. Dolar da kırk bir yetmiş üç. Oo, dolar efendi. U S D T bu tabi. Dolar biraz daha az olabiliyor. Çaktırmadan kırk ikiye yaklaştın ha. otuz sekizlerden kırk ikilere yavaş yavaş kurbağa deneyi var ya, böyle yavaş yavaş ısısını artırıyor, öldürüyor adamı. kırk beşi göreceksin sen böyle yavaş yavaş bize. Hadi bakalım. Altının ons fiyatı. Bu da dört bine gidiyor. Anlaşıldı. Dolar bazında ons altın fiyatı. Brent petrol altmış dörtlerde düşüyor. Güzel, dolar bazında düşüyor. Amerikan borsası. Tabii birkaç borsa var. Nasdaq bilmem ne. Biz bir tane hani fikir versin diye koyduk oraya. altı bin yedi yüz on beş sabit zaten. İstanbul borsacığı. Zaten bugün hafta sonu olduğu için en son on birin altına salmıştı. Orada duruyor bakalım. Evet dostlar, bunlara bakmadan olmuyor. Çünkü bunlar bizim kazancımızı etkiliyor. Bak G S T yüzde yirmi beş arttı. Yarın da düşecektir büyük ihtimalle. Ya da ne bileyim bir süre böyle yukarıda götürebilirler mi? Bakın kardeşim tepki gösteriyorsunuz da biz çalışıyoruz ya falan mı demek istiyorlar. Çalışıyorsan kardeşim bir senede ilk defa pump gördük ya. Eskiden ayda bir pump yapardınız. Bir coştururdunuz. İnsanlar bir eline para geçerdi.
O kadar milyon dolarlar kazandınız. E birazcık harcayın be şu topluluk için. Gittiniz abuk subuk etkinliklere harcadınız bir sürü para. Ekip bilmiyor ya. Ekip gerçekten işi bilmiyor. İlk zamanlardaki o Yaun ve Jerry'nin bilmiyorum ya da başka ekipteki üyelerle de ilgili olabilir. İyi götürdükleri süreci şu an kötü götürüyorlar ya. Tabana yayacaksın parayı. En alttaki kullanıcıyı sevindireceksin. Abuk subuk etkinliklere para harcayıp durmayın diye buradan da bir fırçalama yapalım. Ne diyorduk? İşte tokenlere bağlı, tokenler kriptoya bağlı, kripto dünyaya bağlı, Amerika'nın sözüne bağlı, savaşlara bağlı, altının gidişatı oraya bağlı, borsanın gidişatı siyasete bağlı. Yani hani kapatayım gözümü, yürüyeyim olmuyor. Birazcık böyle büyük resmi görerek, e, havayı koklayarak hareket edilirse, A B C planları yapılırsa buralardan güzel pasif gelirler elde edilir. Gün gelir senin bir doların iki dolar olur. Baktığın zaman bir ayda iki doların altmış dolar olur. altmış dolara X coin aldığını varsayalım. X coin'de iki x yaparsa oldu mu sana altmış dolar yüz yirmi dolar. Hep sanki böyle pozitif gidiyormuş gibi söyledik ama mesela neden olmasın? iki x kriptoda nedir? E, yüz x, bin x yapan coinler, tokenler oldu. Neyse. İşinizin yanında bu size engel olmaz. Akşamları, gündüzleri, geceleri yürüyüş konseptli olanlar var. Başka konseptli olanlar var. Yürüyemiyorsan başka bir şeyler yap. İşte bu airdropları kovala. Bir şeyler yapalım. Ben de biraz daha e, şeyi renklendirmeyi düşünüyorum. Uygulamalarımızı falan. Böyle baktıklarım var, denediklerim var. Belirli bir kıvama gelirse sizinle paylaşacaklarım var. Kimisinin adam ekiplerinin tavrını beğenmiyorum. Ukala oluyorlar. Böyle bir cevap vermiyorlar falan. Ya da e, mantıklı şeyler söylemiyorlar. Kimisinin uygulamasını beğenmiyorum. Kimisinin para çekmekte sorunu var. Kimisi niye, ne olduğu belli değil falan. O yüzden ben araştırıyorum, merak etmeyin. Bana da çok gönderiyorsunuz uygulamalar ama bilmiyorum, ben kendi süzgecimden geçirmeden başladığım, denediğim, bir yerde gördüğüm hiçbir uygulamadan fayda görmedim. Bizim de az çok tecrübemiz oluştu yani, baktığımız zaman şöyle direkt eleyebiliyoruz. Hocam uzatma, kapat şu videoyu, kapat.